Biz bu dünyanın hesaplarını gördüğümüz için bazı şeylerin hesabını yanlış yapıyoruz. Allah-u Teala ise sona bakır. İnsanın ebedi bir kurtuluşa ermesi için ona bazı imtihanlar gönderir, bazı zorluklar gösterir. Bu insanın yoğrulması içindi, insanın kemale ermesi içindi. İnsan ne istiyor hayatında? İnsan bitmeyen bir nimet istiyor ve ebedi bir hayat istiyor. Fıtratınıza, içinize dönseniz herkesin istediği budur. Mutlak bir kemal istiyor, bitmeyen bir güzellik istiyor ve ebedi bir hayat. Allah-u Teala da bunu bize vermek istiyor. Bizim kaçamayacağımız bir hakikat var, ölüm. Ölümden kimse kurtulamaz. Ölümden kimse kaçamaz. Kaçamadı da. Ölümü Allah-u Teala yazıp herkesin de başına gelecek. Bu deve herkesin evinin önünde oturacak. Kimisine göre ölüm acıdı, kimisine göre tatlıdı. Hadiste var ki ölüm bir mümin için Allah-u Teala'nın verebileceği en güzel nimet. Ölüm kendi zatında çok güzel bir şeydi. Ölüm herkesin kesin bildiği ama kalben tam inanamadığı bir gerçekti. Hepimiz öleceğimizi bilerek ama tam manasıyla inanamırak bunu. Öyleyse ne yapmamız gerekir? Bu ölümden kaçamıyorsak akıbetimizin hayırlı olması için çalışmalıyız. İmam-ı Sadık Aleyhisselam bir hadis-i şerifte buyurur ki, her zaman şu zikri söyleyin. Allahümme sellim ve temmim. Allah'ım benim akıbetimi salim kıl, güzel kıl ve temmim, yani sonuna ulaştır. Senin yolunda gidirsemse o yoldan dönmeyeyim. Hadis-i şerifte var. Buyurur ki bazı insanlar var başlarken doğru yolda başlıyorlar. Mümindiler, dürüstüler ama yarı yolda bozulurlar, dönürler. Dünya menfaatine kanır, şehvetine kanır, makama kanır. Herkes bir şekilde imtihan olur. Bazı insanlar var başta da doğrudular, yolun ortasında da doğrudular ama sonunu getiremirler. Onun için akıbet bizim için çok önemlidir. Hazreti İsa Aleyhisselam buyuruyor ki bir bina yaparken o temele bıraktığınız taş yamuk olarsa bina da yamuk olur. Ama ahiret için son bıraktığınız taş önemlidir. Yani ölürken nasıl ölsek öbür dünyadaki durumumuz ona göre şekillenecek. Yani bu dünyada son bıraktığımız taş öbür dünyanın temelini oluşturur.
O yüzden akıbetimizi düşünmeliyiz. Akıbetimizin hayırlı olması için çalışmalıyız. Ve hadis-i şerifte var, nasıl yaşarsanız öyle ölürsünüz. İnsanın akıbeti bir anda belli olmaz. İnsanın gerek kalbi temiz ola.